Sevgili Lezzet Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kıymalı kır pidesi yapıyoruz. Hamurumuz artarsa biraz da peynirli yaparız. Hemen tarife geçiyorum. beş yüz gram kıymam var. Dana kıyma kullanıyorum. Üzerine yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Ocağa alıyorum. Kıymalar tane tane olana kadar eze eze kavuruyorum. Kıyma kavrulurken ben de soğanları hazırlamak istiyorum. üç adet büyük boy kuru soğanım var. E, dilerseniz ince ince doğrayabilirsiniz. Dilerseniz de rondodan çekebilirsiniz. Ben rondodan çekeceğim. Çok sulandırmayacağım ama e, bir tık büyük çekiyorum. Kıymalar tane tane oldu. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İri tuz kullanıyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bizim evde çok tuzlu sevilmiyor. Kavrulan kıymanın üstüne rondodan çektiğim soğanları ekliyorum. Bol soğanlı bir harç oluyor. Çok da lezzetli. Yine soğanlarla birlikte de kavuruyorum. Suyunu bırakıp çekene kadar. Soğanlar suyunu bırakıp çektikten sonra en son baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tepeleme kırmızı toz biber ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. Dilerseniz acı biber ekleyebilirsiniz. Dilerseniz maydanoz doğrayabilirsiniz. Ben en sade haliyle yapıyorum. Yine baharatlandırma kısmı tamamen damak zevkinize ait. Kırmızı biberle de bir dakika kavurduktan sonra ocaktan alıyorum, soğumaya bırakıyorum. İç harcımız ılındı. Bir kasenin içine beş su bardağı un ölçtüm ilk etapta. Ortasını havuz gibi açıyorum.
Havalar sıcak ve bir paket maya fazla geldiği için bir tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum. Yaş maya kullanmayı sevmiyorum. Sonrasında durduğunda maya koktuğunu düşünüyorum. Tabii siz isterseniz kullanabilirsiniz. Küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki tatlı kaşığı tuz. Tuzu unun ortasına değil kenarlarına ekliyorum. üç su bardağı ılık suyum var. Şöyle biraz ortasına ekliyorum. Elimle birazcık karıştırıyorum. Kalan suyu da ekliyorum. Oldukça yumuşak bir hamur yapacağız. Onun için unu kontrollü ekliyorum. beş su bardağı kabımda vardı. Yine yanıma da yedek un aldım. Oldukça yumuşak bir hamur. Tam tamına altı su bardağı un koydum. Yine diğer unu da yanıma aldım. Bol unla çalışacağız bugün. Tezgaha bir miktar un serptim. Yine şöyle elimle biraz dağıtıyorum. Hamuru biraz tezgahta toparlayacağım. Hamuru tezgahta toparladıktan sonra birazcık dövüyorum. Hamuru iyice dövdükten sonra yine şöyle bir tane hamur aparatıyla toparlıyorum. Yine üzerine bir miktar un serpip bezeliyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Gerektikçe elime un serpiyorum. Oldukça akışkan bir hamur. Bu yüzden de toparlanması birazcık zor.
Hamurları koyacağım tezgaha ya da e, tepsiye unluyorum, yapışmasın. Alırken zorlanmayalım. Hamuru bezeleme işlemini bitirdim. Yaklaşık yedi su bardağı un gitti şimdiye kadar. İlk bezeyi alıyorum, elimle çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçerisine kocaman bir kaşık kıymalı harçtan ilave ediyorum. Yine şu şekilde katlıyorum. D böreği katlar gibi. Burasında açıklık kaldı. Yine böyle bir kat yapıyorum. Tezgahtan fazla ununu aldım. Açılmaması için buralarını sıkıştırıyorum. Pideyi koyacağım tezgahda unladım. Alırken zorlanmayalım. Yine bir miktar un serpiyorum. Bu arada fırınımı da açtım. iki yüz otuz derece alt üst ayarda ısınıyor. İyice sıcak olması gerekiyor. Soğuk fırına gönderirsek ya da düşük devirde pişirirsek, e, hamurlar kurur. Bir anda pişmesi gerekiyor. Ben üç tane hazırladım. Elimle şöyle biraz genişletiyorum, büyütüyorum. Yırtılmamasına dikkat ediyorum. Yine yapışıyorsa bir miktar un serpebilirsiniz. Hamur çok yumuşak olduğu için zaten merdane gerektirmeden kolay açılıyor.
Tahta bir kaşığın sapını da kullanabilirsiniz. Ee, çok sivri olmasın. Ya da benim gibi cetvel kullanabilirsiniz. Cetvelle şöyle şekillendiriyorum. Bıçak kullanmıyorum. Bıçak üstünü delecektir. Delinmesini istemiyorum. Sadece şekillendiriyorum bu şekilde. Ara ara kontrol ediyorum altına yapışmasın. Yine yapışıyorsa bir miktar un serpebilirsiniz. Yine bir miktar un serpiyorum. Elimle dağıtıyorum. Tek bir yerde toparlanmasın. Yine hamuru elimle açıyorum. Bastırırken ara ara kontrol ediyorum ki altına yapışmasın. Yapıştığı zaman tezgahtan almakta zorlanacaksınızdır. Sürekli ellerimi unluyorum. Kır pidelerim hazır. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine üç adet olarak dizdim. Üzerine su sürüyorum. Şöyle bir fırçayla bir miktar. Biz pideleri hazırlarken fırını açmıştık. Yaklaşık beş dakikadır fırın ısınıyor. Oldukça sıcak olması gerekiyor. E, pidelere çok dikkat edin. Çok çabuk pişiyor. Göz, bir gözünüz fırında olsun. Mutlaka. Pidelerin üstüne suyunu sürdükten sonra önceden ısıttığım fırına pişmeye gönderiyorum. Pideler pişerken diğer bezeleri de aynı şekilde şekillendiriyorum. Yaklaşık yedi yedi buçuk bardak un kullandım. Dilerseniz patatesli ve peynirli, peynirli de yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Hızlıca açtığım için bezelerin üzerini örtmüyorum. Dilerseniz siz e, kuruma riskine karşı bezelerin üstünü hafif nemli bir e, mutfak havlusuyla örtebilirsiniz. Üzerleri kurumasın, sonrasından sıkıntı yaratmasın.
Tüm pideleri aynı şekilde hazırlıyorum. Mayalı hamurlarda genelde mayalandırma süreci yapıyoruz ama bu hamurda mayalandırma süreci yapmıyoruz. O yüzden de gerçekten çok kolay. Yoğurup hemen şekillendiriyoruz. Çok da yumuşak bir hamur yapmıştık. Yine ara ara kontrol ediyorum altına yapışmasın, tezgaha almak zor olmasın. Yine elinize yapışıyorsa bir miktar unlayabilirsiniz elinizi. İlk tepsi pideler pişti. Üzerine şöyle küp küp kesilmiş tereyağı gezdiriyorum. Oldukça bereketli bir hamur. Soğuduktan sonra servis için hazırlayıp geliyorum. Kır pidelerim servise hazır. Üzeri tereyağlı, harika bir lezzet. Mutlaka deneyin evde. İster peynirli, ister patatesli, ister kıymalı, ister ıspanaklı, her çeşit yapabilirsiniz. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar, haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.